Ben bu şeyin Mahir Ünal'ın sözleri ile beraber biraz şey de yani bu ülkenin, Cumhuriyet'in kazanımları var. Yani o kazanımlar hani işte bu Mahir Ünal işte kültür devriminden, lügattan, dilden falan bahsediyor ya. Yani bugün şöyle biraz sosyal medyayı karıştırdım. Biraz işte sağa sola baktım. Yani bu, <laughs> hangi kültür şeyinden bahsediyorsunuz? Yani şimdi bu ülkede her şeyi bu zamana kadar yani özelleştirmeler ve satışlar yoluyla bu ülkenin neyi var neyi yok sattılar. Bunların içinde madem kültürden bahsediyorsun, bir defa o şey Cumhuriyet öncesi döneme bakalım. Herhalde okuma yazma oranı %1, %2'lerde falan. Yani o kültürü anlayabilecek, onu içselleştirebilecek falan kimse yok ortada. Bugün yine bir bilgi gördüm. 40 bin köyden 37 bininde ilkokul yok. Yani böyle bir durum var. Şimdi siz Cumhuriyet kazanımlarından işte SEKA'yı MEKA'yı falan ortadan kaldırdınız. Şimdi sadece SEKA değil, Sümer Bankı bilmem nesi bir sürü yani şeker fabrikaları ne oldu? Bir tane bizim şu anda kağıt fabrikamız yok. Neyle? Siz de bu asıl şeyi siz yaptınız. Kötülüğü siz yaptınız işte. Şimdi bir tane kitap basmaya kalksak onun kağıdını yurt dışından getirmek zorundayız.
Tabii.
20 yıl önce 1.2 liraymış dolar. Şimdi 18,5 18.60'a geldi bugün. Bugün itibariyle.
Şimdi Gökhan bu dediğin o kadar haklı ki.
Ya çok acayip.
Yani şimdi ama burada sınıf temeline oturmayan bir AKP eleştirisinin şeyi tutmuyor. Yani daha doğrusu tutamak noktası yok. Yani şimdi SEKA'nın özelleştirilmesi, bahsettiğin şeyler, okulların kapatılması, eğitim sistemindeki yenilikler, bunların hepsi çok açık söylüyorum. Böyle işte toplumcu, kamucu falan da demeyeceğim. Devletçi bir perspektifle ancak bir anlam kazanıyor.
Evet.
Şimdi bunu yapamayınca AKP için dikensiz gül bahçesi. Yani eğer sen bu işin özünü tartışmazsan, özünden bir muhalefet ya da bir itiraz şey yapmazsan öbür taraf açılıyor zaten. Ne oluyor ondan sonra? İşte iş sıkışıyor. Birisi diyor ki işte Vahdettin haindi. Hayır diyorlar. Vahdettin'e hain diyemezsiniz. Bağırıyor, çağırıyor. Ve orada savunu şöyle. İşte ama bu Mustafa Kemal'in sözüydü.
Ya tamam, bu da bir savunu türü olur ama iş gelmiş zaten buraya, patlamış. Sen Osmanlıcıya karşı, Osmanlıcılığa karşı direnmezsen, Osmanlıcılığın özünde ne var? Saltanat ve hanedanlık var.
Evet.
Dolayısıyla eğer orayla barışmayı düşünüyorsan Vahdettin'le de barışacaksın.
Tabii.
Yani öyle ya da böyle Osmanlı İmparatorluğu'nun son temsilcisi, öyle diyelim. Bu kadar rahatlattılar. Ve bilmiyorum hatırlıyor musun? Birkaç yıl önce bu Vahdettin'in Kurtuluş Savaşı'ndaki rolü tartışması yeniden alevlendiğinde şunu hatırlatmak zorunda kalmıştık biz Türkiye Komünist Partisi olarak. Mesele, yani milli mücadele yalnızca yabancı güçlere karşı verilen mücadele değil.
Tabii.
Bizzat saraya karşı verilen ya da işte sarayın simgelediği eski düzene karşı verilen mücadele. Yani iki şey var. Zaten iş silahlı mücadeleye gelirse hepimiz biliyoruz ki Kurtuluş Savaşı'nı da en az yabancı işgalcilerle mücadele kadar içeride çetelerle, isyanlarla falan boğuşulmuş.
Elbette. Tabii.
Yani genelkurmay kaynaklarında cilt cilt isyanlarla mücadele var. Ve 2 yıl içerisinde yani o kadar fazla isyan olmuş ki bunların hepsi belki işte gerici sıfatıyla adlandırılamaz ama nihayetinde içeride bir hesaplaşma olmuş.
Evet, evet.
Açık bir tavır da var. Yani en azından milli mücadelenin önderlik kadroları sarayla hesaplaşmış aynı zamanda. Mesele yalnızca İngiliz emperyalizmi ve onun uzantısı olan Yunan yayılmacılığı, Yunan işgalciler değil ki. Tabii ki o boyutu var. Şimdi ısrarla şunu vurguladık. Bunlardan bir tanesini çıkarırsanız AKP'ye teslim olursunuz. Ama AKP mükemmel bir manevrayla Türkiye'de Kurtuluş Savaşı'nın sadece dış cephesini şey yaptı. Muhalefet de bunu kabullendi.
Evet.
Ondan sonra tabii Vahdettin'i de eleştirmezler. Kendi açılarından haklılar. Türkiye o noktaya geldi. Ve yani işte neyle geldi bu? İşte Kurtuluş Savaşı'nı destekleyen din insanları. Çok sayıda var tabii ki. Zaten o dönemde ya siyasi etkin olması için ya kaymakam olacaksın ya asker olacaksın. Yani ya bürokrasiden geleceksin ya da din adamı olacaksın.
Ya da din adamı.
Her taraf din adamı.
Bu anlamda zaten Anadolu'da o dönemde din adamlarının katılmadığı bir mücadele olamazdı, başarıya ulaşamazdı.
Tabii. Çünkü halkı belki de en çok etkileyecek kesim onlar.
Tabii ki. Şimdi ki bir bölümü din adamı öğretmen. Din adamı aynı zamanda bürokrasiyle bağlantılı.
Evet.
Zaten kadro açığı var. Şimdi bu nedenle şeyi çok iyi becerdiler. Yani Türkiye'de zaten Türkiye'de liberal sol Cumhuriyet'le barışık değil. Yani Mustafa Kemal dendiği zaman hala öyle. Şimdi pek sesleri çıkmıyor yani bu AKP karşıtlığı yüzünden. Ama işte elitist, asla bir devrimci değil. Böyle bir yaklaşım var Türkiye'de liberal kesimde. O yüzden de şey çok kolay oldu AKP için. Getirdiler Türkiye'yi. Böyle zaten işte Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim. Akşener için de bu uygun. Kılıçdaroğlu zaten her şeyi gözden çıkarmak için muazzam bir çaba harcıyor. Geriye Türkiye'nin devrimcileri kaldı. Ama biz devam edeceğiz.